Değerli dostlar, değerli yurttaşlar, bugün emeklilerimizin durumunu ele alacağız. Bildiğimiz gibi bağımsız, uygar ve kalkınmış bir ülke, sınıfsız ve sömürüsüz bir toplum yaratmak için ömrünü milletine adamış olan Atatürk, milletin efendilerinin ağa, bey, patron, hortumcu, yağmacı, ihaleci değil, emekçiler, gerçek üreticiler olması gerektiğini söylemiş, bunun çabasını göstermiştir. Bu amaçla üreticileri ve emeklileri el üstünde tutmuş, daha Kurtuluş Savaşı'nın ateşi sürerken bile işçi sınıfımıza ve emeklilere önemli haklar sağlamıştır. Atatürk, emekli milletin aynadaki görüntüsüdür demiş, ülke ve millet kalkınırken emekliyi de kalkındırmanın şart olduğunu belirtmiştir. Atatürk, bir milletin yaşlı yurttaşlarına ve emeklilerine karşı tutumu, o milletin yaşama kudretinin en önemli kıstasıdır. Geçmişte güçlüyken bütün kuvvetiyle çalışmış olanlara karşı minnet hissi duymayan bir milletin geleceğe güvenle bakmaya hakkı yoktur demiştir. Atatürk için, Atatürk Cumhuriyeti için emekli buydu. Oysa ömürlerinin büyük kısmını topluma hizmetle geçiren, ekonomik, sosyal ve kültürel olarak kullandığımız ve yaşadığımız her şeyin yaratıcısı olan emekliler, 1999'dan beri büyüyen acılar yaşamaktadırlar. Vahşi kapitalizmin piyasacı iktidarları, emperyalizmin örgütleri olan IMF, Dünya Bankası ve OECD'nin ve Avrupa Birliği emperyalizminin isteklerini emir saymış, Cumhuriyet'in el üstünde tuttuğu emeklilerin haklarını birer birer gasp etmişlerdir. Sadece eşleri ile toplam seçmenin yarısını oluşturan, iktidar belirleyecek güce sahip olmasına rağmen örgütsüz ve dağınık olan bu kitle, sefalete sürüklenmiş, kalan ömürlerini ucuz ekmek kuyruklarında tüketir olmuşlardır. Sermaye yanlısı partilerin oy deposu olarak gördüğü bu kitle, sadece seçim arifelerinde hatırlanmakta ve yoğun olarak istismar edilmekte, aldatılmaktadır. Toplumdaki her nimeti yaratan emeklilere bu sistemin önemli borçları var. Emeklinin 9 derdi diye özetlenecek borçlar şunlardır. 1. 2004 yılında Anayasanın 90. maddesi usulüne göre yürürlüğe konulmuş milletler arası anlaşmalar kanun hükmündedir.
Bunlar hakkında anayasaya aykırılık iddiası ile Anayasa Mahkemesi'ne başvurulamaz şeklinde değiştirilmiştir. Dolayısıyla ülkemizin imzaladığı İLO sözleşmeleri de uymamız gereken hükümler olmuştur. Anayasanın gereği yerine getirilmeli, emeklilerin çalışırken üyesi oldukları sendikalara üyelikleri devam etmeli ve sözleşmelerle sağlanan sosyal haklardan yararlanması mümkün olmalıdır. Anayasanın gereği yerine getirilmeli ve emeklilerin kuracakları örgütleri aracılığı ile iktidarla görüşme yapabilmesi ve emeklilerle ilgili kararlarda taraf olabilmesi sağlanmalıdır. 2. Vahşi kapitalizmin iktidarları 2000 ve 2008 yılında emeklilerin aylık bağlama oranlarını değiştirmiş, %70'den %30'lara düşürmüşlerdir. Emekli sizden gasp ettiklerini istemektedir. Aylık bağlama oranlarını yeniden 506 sayılı kanundaki koşullara %70 düzeyine çıkarmanızı beklemektedirler. 3. Aynı sürede aynı oranda prim ödeyen emekliler farklı maaşlar almaktadır. İntibak yasası bir an önce çıkarılmalı, akla, vicdana ve adalete sığmayan bu karmaşa ve eşitsizlik düzeltilmelidir. 5. 4. Aylık bağlama oranlarını düzeltiyoruz diye aylıkları gasp edilen emekliler 10 yıl öncesine kadar bile asgari ücretin üzerinde aylık alırken bugün %80'i asgari ücretin altına düşürülmüştür. Dul ve yetimlerde ise bu durum daha da felakettir. Çok sevdikleri piyasa ekonomisinde bile asgari ücret toplumsal mutabakatın en alt seviyesi sayılmaktadır. O halde bütün ömürlerini ülkeye hizmetle geçiren emeklinin gasp edilen haklarını teslim etmek, en azından aylıklarını asgari ücretin üzerine çıkarmak zorunluluğu kaçınılmazdır. 5. Ücretsiz sağlık anayasal haktır. Atatürk Cumhuriyeti'nde eğitim de sağlık da ücretsizdi. Cumhuriyetin nimetlerini 1980'lerde yıkanlar hastaneleri ticarethaneye dönüştürdüler. Sağlık primini de ödeyerek emekli olandan ayrıca randevu, muayene, tedavi, ilaç parası istemeye son verilmelidir. 6. Cumhuriyetin sosyal güvenlik sistemi yani SGK, millet olgusunun çimentolarından birisidir.
Kökü dışarıdaki bireysel emeklilik sisteminin SGK aleyhine beslenmesine, devlet bütçesinden para aktarılmasına ve çalışanların zorla buraya üye yapılmasına son verilmeli, Sosyal Güvenlik Kurumu korunmalı ve güçlendirilmelidir. 7. Bankalar emekli aylıklarını çalıştırarak büyük kazançlar sağlamaktadırlar. Promosyon diye verilen de sadaka değil, emeklilerin aylıklarını çalıştırarak para kazanmanın bedelidir. Ancak verdikleri miktar kazandıklarının kırıntısı bile değildir. Bankaların emekli aylıklarından kazandıkları paraya oranla hakkaniyetli bir bedeli düzenli olarak ödemesi sağlanmalıdır. 8. Bayram ikramiyeleri yükselen enflasyonla kuşa dönmektedir. Emekli ikramiyeleri TÜFE'ye göre endekslenmelidir. 9. Emekliyi çok seviyor görünen ama promosyon ödemede cimrileşen bankalar kendi çalışanına ve emeklisine ise daha da kötü davranmaktadırlar. Yıllardır çalışanlarına promosyon vermiyorlar. Çok sayıda banka yıllardır kendi emeklisine bayram ikramiyesi de vermiyor. İktidar ise bu haksızlığı yaşayanlar başka ülkenin vatandaşıymış gibi davranmakta, akıl almaz bir çifte standartla seyretmektedir. Bu garabet düzeltilmeli, aylığı bankaya yatan herkese promosyon ödenmeli, her emeklinin bayram ikramiyesi alması sağlanmalıdır. Bütün yurttaşlarımızı saygıyla selamlıyor. Emeklilerin yıllardır kangren haline gelmiş sorunlarının 2024 yılında hiç olmazsa çözülmesini umuyor. 2024 yılının bütün yurttaşlarımıza sağlık ve esenlik getirmesini diliyorum. Hoşça kalın.